Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Microsoft Visual Studio 2010 Express C Sharp'ı yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle Google'umuza Microsoft Visual Studio 2010 Express yazıyoruz. Ve bu çıkan ilk linke tıklıyoruz. Go.microsoft.com ile başlayan site, ilk çıkan siteye tıklıyoruz ve böyle bir şey açılıyor karşımızda. Buradan yukarıda indirilenler bölümüne geliyoruz. İndirilenlerden de açık mavi, turkuaz renkte bir tane yere geliyoruz. Aşağıda evet burası Visual Studio 2010 Express veriyor. Buradan C Sharp'a tıklıyoruz ve C Sharp'ı şimdi yükle dediğimizde yaklaşık 3.1 MB'lık bir dosya indirecek. Bu dosyanın da yüklemesi bir 45 dakikayı falan buluyor. Onlar da tabi internet olmanız lazım. Bütün işte SQL, ondan sonra Silverlight falan bunlardan yüklüyor. Bunlar da kendisi zaten otomatik olarak yüklüyor arkadaşlar. Ve karşımızda masa üstüne ya da başlangıç denetim başlangıç yerine böyle bir tane uygulama geliyor. Bu uygulamada da C Sharp göstermiş oluyoruz. C Sharp'ı yüklemiş oluyoruz. Biz C Sharp'ta 2010 Express'inde sizlere önce konsol göstereceğim. Console Application. Ondan sonra Form Application'a geçeceğiz. Yani Console Application'da CMD ekranında, komut ekranında gösterirken formda görsel olarak programlayabileceğiz. Burada açıldı mı New Project diyoruz. New Project dediğimizde size bir tane ekran açacak. Console Application olacaktı. Windows Form Application olacak. Bunların bulunduğu bir tane sayfa açacak sizlere. Bu sayfada biz önce Console Application göstereceğim size. Ondan sonra burada Windows Form Application'a göstereceğim. Console Application'da böyle bir şey arkadaşlar. Önce açılsın da kodlarımız. Kod yazma bölümümüz bir açılsın. Kastı biraz programımız. Evet, açılıyor şu an.
Evet, böyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Burada sadece siyah ekranda gösterecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.